Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığımızın yaptığı son dakika açıklaması ile birlikte uzaktan eğitim süreci, okuldaki sınavlar ve yarı yıl tatili ile alakalı bir durum oluştu. Son dakika haberi oluştu. O yüzden sizleri bilgilendirmek için bu videoyu hazırlama gereği duydum. Bundan sonra bilgilendirici videolarımız devam edecek. Yine son dakika gelişmeleri olursa sizlere bunları da duyurmaya devam edeceğiz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden haberimize bir bakalım. Arkadaşlar biraz önce Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un yaptığı açıklama ile okullarımızdaki uzaktan eğitim süreci, uzaktan eğitimle devam edecek bu süreç uzadı. Bununla ilgili bakanlığımız bir basın açıklaması yaptı, bir duyuru yaptı. Sizlerle bunu bir okuyalım, bir yorumlayalım. Covid-19 salgını tedbirleri kapsamında uzaktan eğitim süreci, okullardaki sınavlar ve yarı yıl tatili takvimi ile ilgili bakanlığımız tarafından bazı düzenlemeler yapılmıştır. Buna göre İlkokullarda sınav yapılmayacak, karne notları ders etkinliklerine katılım puanı ile belirlenecektir. Ortaokul ve liselerde, ki bizi daha çok ilgilendiren bölüm, ortaokul ve liselerde birinci döneme ait bir yazılı uygulama puanları ve performans notları üzerinden ölçme değerlendirme yapılacaktır. Yani birinci dönemde karneleriniz sadece bir sınavdan olacak. Eğer sınav yapmadıysanız okullara belli periyotlarla gruplar halinde alınacaksınız ve sınav olacaksınız yüz yüze bir şekilde. Hemen devamını okuyalım, yorumlayalım. Sınav notu bulunmayan şubelerin sınavları okul ortamında sosyal mesafe, hijyen tedbirlerine uygun olarak seyreltilmiş gruplar haline gerçekleştirilecektir. Yani eğer hiçbir yazılı yapmadıysanız sizleri okulunuz okula çağıracak ve yazılılarınızı teker teker olacaksınız. Bu sınavlarınızdan sadece bir tane sınavlardan da ilk dönem karneniz ortaya çıkacak. Eğer sınav olmayan arkadaşlarımız varsa şimdiden iyi çalışmaya başlasınlar. Sınav olan arkadaşlarımız eğer sınav yaptılarsa da o bir notlara geçerli olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz duyuruya. İller arası hareketliliğin azaltılması amacıyla sadece orta öğretim öğrencileri, yani lise öğrencileri kendi isteklerine bağlı olarak 28 Aralık 2020 Pazartesi gününe kadar velilerinin okul yönetimine başvurması halinde öğrenim gördükleri okul ile aynı okul türünde olması kaydıyla o tarih itibariyle bulundukları illerde sınava katılabilecekler. Bu da hangi öğrencilerimiz için? Dışarıda, il dışında ya da ilçede dışında okuyanlar için, başka şehirlerde okuyan öğrencilerimiz için geçerli bir durum.
Şimdi geliyorum asıl önemli kısma, yarı yıl tatilinin durumu arkadaşlar. Hepinizin merak ettiği bir konuydu. İlkokul, ortaokul ve liselerde uzaktan eğitim 2020-2021 eğitim öğretim yılının ilk döneminin tamamlanacağı 22 Ocak Cuma gününe kadar devam edecektir. Daha önceden hani 4 Ocak denilmişti ya, işte bu tarih 22 Ocak'a kadar devam edecek. Yani uzaktan eğitiminiz ilk aşamada 22 Ocak'a kadar devam edecek. 22 Ocak 2021 tarihinden itibaren karne dağıtımları eğitim kurumu yönetimlerince farklı gün ve zaman dilimlerine yayınlanarak yoğunluk oluşturmayacak şekilde planlanacaktır. Şimdi geliyorum asıl önemli bölüme. 25 Ocak 2021 Pazartesi günü başlayacak yarı yıl tatili süresine ikinci dönemdeki bir haftalık süre de eklenmiştir. Hani ikinci dönemde de bir de ara tatil yapacaktık ya arkadaşlar. O ara tatil de işte yarı yıl tatiliyle birleştirildi ve okula dönüşümüz, eğer pandemi bu şekilde azalmaya devam ederse, şartlar iyileşirse okula dönüşümüz, ikinci dönem başlangıcımız hangi tarihte olacak? 15 Şubat Pazartesi günü olacak. Bu ne demek arkadaşlar? 15 Şubat tarihine kadar okulda değiliz. Uzaktan eğitim devam edecek 22 Ocak tarihine kadar. Sonrasında ara tatilimiz uzadı. 15 Şubat Pazartesi günü eğer pandemi azalır ve aşılar işe yararsa inşallah okullarımıza yüz yüze eğitime geçeceğiz. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı bir son dakika açıklamasıydı. İnşallah hepimiz için hayırlı bir süreç olur. Lütfen okullarımızdan, eğitimden kopmayalım. Bizler için çok önemli bir dönem bu dönem. Kritik bir dönemden geçiyoruz. Devletimiz de elinden gelen her şeyi yapıyor. Bakanlığımız da elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama bu süreci elimizden geldiği kadar az hasarla atlatmak için eğitime sıkı sıkıya sarılmalıyız. İnşallah en kısa zamanda yüz yüze eğitime kavuşuruz. Okullarımıza, öğrencilerimize kavuşuruz. Hepimizin temennisi bu yönde. Bundan sonra da bu tarz bilgilendirici videolarımız olursa yapacağız. Sizleri bilgilendireceğiz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.